Sürdük. Alışveriş yaptık. Öncelikle gelin helallaşalım, ondan sonra duaya geçelim. Merhuma hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah razı olsun, makamı cennet olsun inşallah. Buyurun, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd mukaddes kitabında vakti gelince herkes ölümün tadını tadacaktır buyuran Yüce Allah'a mahsustur. Salat ve selam sizin için en büyük vaiz ölümdür sözüyle ümmetini uyaran Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun temiz soyundan gelenlerin ve başlarına bir musibet geldiğinde biz ancak Yüce Allah'ın kullarıyız ve yine onun yüce huzuruna döneceğiz diyen bütün Müslümanların üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, mağfiret dergahına sığınarak af ve mağfiret bekleyen kamil kulun ruhunu şad eyle. Makamını cennet eyle. Hata ve kusurlarını affeyle. Rabbim kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukur olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırlı amellerini kendisine kabrinde yoldaş eyle. Rabbim geride kalan yakınlarına sabırlar nasip eyle. Sabretmeyi lütfeyle. Bizler de ölüm gerçeğiyle karşılaştığımızda cümlemize son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibesiyle çene kapamayı cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, biz iki cihanda aziz eyle. Her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Son nefeste iman ve Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.